Selam dostlar. Naber? Ben yine kafa ütülemeye geldim. Kiminiz diyor ki, biyoloji okumuş adamsın, bilim içeriği yap, kiminiz diyor ki, sana bir şey yapamazlar, siyaset konuş, öteki diyor felsefe konuş, beriki diyor oyun videosu. Peki ben ne yapıyorum? Kolayıma geliyor diye boş yapıyorum. Bu kez videoların altına gelen yorumlardan birkaçını aldım, onlar üzerinden biraz sohbet edelim istedim. İlk yorumla başlayalım. Yorumları, sekreterim Botnur Hanım okuyacak. Buyurun Botnur Hanım. Dilerseniz tamamını okumayın, önemli kısımlarını okuyun ki insanlar sıkılmasın.
Tabii Gürkan Bey. Yumuşak G Stat selam. Hastalığının Covid salgınına denk gelmesi fazladan zorluklar çıkarttı mı? Eve gelen doktorlar, ailen vesaire ekstra tedbirler aldı mı? Örneğin Covid aşısı yaptırdın mı? O dönemle ilgili birkaç anını anlattığın bir video ilgi çekici olabilir. Teşekkürler.
Covid'e yoğun bakımda yakalanmaktan kıl payı yırttım. Ben 2019 yılında, Şubat falandı sanırım, kötü bir PEG uygulaması sonucu, mide kanaması geçirdim. PEG dediğim, bu direkt mideye giden, beslenmeme yarayan fortum. İlk sefer endoskopi ile takılmıştı. Ellerinden öptüğüm doktor bey, çok iyi takmış olsa gerek, yerlere litre litre kan kusarak acile kaldırıldım. O zamanlar elim kolum neredeyse gitmiş, sesim konuşmam var ama diyaframımı kullanamadığım için, bayağı zorlanıyorum. Neyse efendim, benim oralarda bilincim kapandı, bayağı sonra yoğun bakımda açıldı. Birkaç ay bilinçsiz yatmışım. Pek umutları yokmuş benim için oradaki hemşirelerin falan. Hastaneye yattığımda, Ekrem'e mazbata vermiyorlardı, uyandığımda ikinci seçimi almıştı. Tam o ara. Sonra benim pek de yine sorun çıktı, 2019 Aralık'ta falan anca taburcu oldum ben. Birkaç ay sonra da Covid patladı zaten. Yoğun bakımlar silme Covid hastası doldu. O ara yakalansam, bu zayıf bünyeyle götürürdü Covid beni. Şansıma Covid patladığında evdeydim. Ben aşı olmadım. mRNA aşısını zaten evde yapmıyorlardı, konvansiyonel aşıyı da yaptırmadım. Dediğim gibi abi, bünyem zayıf. Kahve içsem nefesim daralıyor bazen. Aşı ne gibi bir etki yapar kestiremediğimiz için, hiç girmedik o topa. Babam ve anneannem oldu aşı. Annem sağ idi o zamanlar ama, o da belinden dolayı yarı yatalaktı. Biz zaten evden çıkmıyorduk, geleni de, benim odanın kapısından pek sokmuyorduk. Zaten çok gelen de olmuyordu. Hısım akraba falan gelirse geliyordu, onları da kapıdan öte almıyorduk. Kapının girişinde dezenfektan vardı, babam geleceği zaman da, elini melini dezenfekte eder, öyle gelirdi. Ayda bir, benim boğazımdaki boru için, trake kanülü için, bir hemşire abim geliyor, ben en çok, ondan virüs gelecek diye korkardım. Hemşire neticede, bütün gün bulaş riski altında. Ama o da full body tulumunu giyer, öyle gelirdi yanıma. Maksimum alabileceğimiz önlemi aldık yani. Çok şükür, hiç yakınımıza gelmedi Covid. Öyle böyle atlattık pandemiyi. Botnur Hanım, ikinci yorumu alalım.
Ömer Hoca'nın faydalarını ya da terapiden sonra katkıları anlatır mısın kral?
Ömer Hoca'nın faydaları saymakla bitmez. Sabah aç karnına mutlaka bir Ömer Hoca alın. Kabuğunu soymayın ama. Vitamini kabuğunda. Şakası bir yana, keşke fizik tedaviyi yatağa ilk düştüğüm günden almaya başlasaymışım. Ömer Hoca ile ilk seansımız bittiğinde o kadar hafifledim ki. Çok fena. Her yerim kilitlenmiş durumdaydı. Kolumu düz bile açamıyordum. Arada tetkik için kan almaya geldiklerinde, hemşireler kolumu açamıyordu. Yatağı düzleştirirken ya da dikerken, belim kopuyordu. Şimdi çok açık eklemlerim. Tabii öyle kafamın arkasına falan götüremem yine de, eskiye göre çok rahat hareket edebiliyorum. O zamandan başlasam, belki şu an skolyoz olmazdım. Çok kötü yamuk belim. Götüm sağa, gövdem Allah'a bakıyor. Umarım bu sorun olmaz sandalye işinde. Bakalım. O zamandan beri fizyoterapi almamamın nedeni de, tamamen kendi hıyarlığım. Abim diyordu, bulalım birini diye, ben gerek yok diyordum. O zamanlar umudum yoktu pek. Olsa ne, olmasa ne. Zaten ölürüm birkaç seneye diyordum. Baktım ölmüyorum, yaşayayım bari dedim. Öyle işte. Ayağa kaldıracağı yok yani fizyoterapinin. Ağrılarımı azaltıyor, rahatlatıyor. Bu kadar. Botnur diğer yorumu okur musun rica etsem?
Reis hızlı zamanlarında milli olmuş muydun? Gülücük.
Abi ne yapacaksınız benim cinsel hayatımı yahu? 31'i cevapladık, bu mu çıktı şimdi? Oldum agacım. 25 yaşıma kadar dolu dolu yaşadım şükür. Yeter. Adam olana çok bile. Sevgilim de oldu, sırf merakımdan genel eve de gittim. Ömrümün en berbat deneyimiydi. Gençler sakın ilk deneyiminizi genel evde edinmeyin. Seks kesinlikle öyle bir şey değil. Travma edinirsiniz yok yere. Hiç gereği yok. Ha bu arada, milli oldum olmasına da, keşke olmasaydım. Dadını bilmesem bu kadar özlemezdim. Of ulan of. Botnur oku bir yorum daha, konu değişsin.
Gürkan geçmişe dair bir video atar mısın? Sesini duyabileceğimiz bir videon var mı?
Şarkı videoları var abi kanalda. Onun dışında düz konuştuğum şeyler pek yok. Şöyle şeyler var.
Sevgili kardeşim, mesajını aldım. Güzel ve güçlü bir <laughs> Türk. Ben de evet diyorum. Evet.
Bu video hastalığın ilerlemiş zamanlarından. Kafamı zor tutuyorum zaten fark ettiyseniz. Arkaya gitmiş. Burada beni tıraş ederlerken, bıyıkta durdular, ben maymunluğumu yaptım, sonra gülüştük falan işte. Referandum dönemi miydi, yoksa daha sonradan mı yaptım maymunluğu, net hatırlamıyorum. Aman öyle bir şey işte. Çok yok bunlardan, o yüzden, nadiren aralarda patlatırım. 100.000 aboneye özel de, eski tiyatro oyunumu atayım diyorum ama, çekim, ses falan bok gibi. O yüzden yüksek bir beklentiniz olmasın. Zaten var daha 100.000'e. Ben bir anda goodbye diyorum dostlar. Az gözümü dinlendireyim. Arada böyle, üzerine konuşulacak yorumlarınızı alır, burada iki laflarız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hawking kaçar. Öptüm bye.